Bu video çalışmasında Microsoft Excel'de satır ve sütun genişliklerini otomatik olarak nasıl boyutlandırabileceğimizi anlatacağız. Örnek Excel dosyamıza göre bu şekilde bir içeriğimiz var. Bazı satır ve sütunların dar olduğunu ve içeriklerin sığmadığını görmekteyiz. Hücreleri hızlı bir şekilde otomatik olarak nasıl boyutlandırabiliriz bakalım. Excel doküman içeriğimizde veri olan herhangi bir hücreye tıklayalım. Ardından klavyeden Kontrol A tuşuna basalım. Böylece veri bulunan tüm içeriği seçmiş olduk. Daha sonra Excel üst menüsünde giriş sekmesi altında yer alan Biçim bölümüne tıklayalım. Açılan alt seçeneklerden satır yüksekliğini otomatik ayarla seçeneğine tıklayalım. Gördüğünüz gibi satır yüksekliğimiz otomatik ayarlanmış oldu. Şimdi sütun genişliğini otomatik ayarlayalım. Yine giriş bölümü altında yer alan biçim seçeneğine tıklayalım. Bu sefer seçeneklerden sütun genişliğini otomatik ayarla seçeneğine tıklayalım. Gördüğünüz gibi okumayan içeriklerimiz açıldı ve sütun genişliği de içeriğe uygun bir şekilde ayrılmış oldu. Excel'in bu özelliğini kullanarak satır ve sütun genişliklerini hızlı bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Yeni Excel ipuçları ve püf noktaları için kanalımıza abone olun, bizi takip etmeye devam edin.